Canlarım selam. Sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın geldik otuz sekizinci gününe sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? otuz sekizinci gün birinci videoda kar zarar problemleri birle karşındayım ki toplumsal olarak aslında gündelik hayatta çok ama çok kullandığımız ama bu problem çeşidinden bir haber olduğumuzda ayrı bir gerçek. Çünkü birazdan sayacağım. Hatta bir özelliğimiz daha var. O kar zararla alakalı değil ama ekleyeceğim. Özellikle şu birinci özelliği yapmayan varsa yoruma lütfen yazsın. Herhangi bir mekana gideriz. O mekandaki işlerin çok iyi olduğunu görürsek, böyle atıyorum mesela çaycıya, çay bahçesine gittik. Adam yüz tane çay servis etti falan. Hemen kafamızda bir fizibilite yaparız. Deriz ki lan çayı şu kadardan satıyor, günde bu kadar çay satsa o mekan böyle kazanıyor. Veya herhangi bir kafeye gideriz. Deriz ki lan bu ne kadar çok yemek satıyor falan. Bunu yapmayan aramızda yoktur diye düşünüyorum. En az bir kere kesin bu muhabbetin içinde de bulunmuşsundur. Eğer değilsen zaten gerçekten yorumlara yaz, tebrik edeceğim. İkinci toplumsal kronik hastalığımız ise herhangi bir inşaatı gördüğümüzde böyle kazı çalışması vesaire hemen oraya tribün olup oraya ta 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 kazı çalışması izlememiş. Bu iki kronik hastalığımızın ikisi de sende yoksa gerçekten can yürekten tebrik ediyorum. Lütfen ama lütfen yorumlara yaz. Umarım sağlığın, saati, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Benim buradan gördüğüm bomba gibi zımba gibi derse gelmişsin ki kampımızın otuz sekizinci gününün de anlam ve önemi, kamp artık yarıladık, yüzde ellisini geride bırakmış olduk. Çünkü yetmiş beş günde biliyorsun ve küçük adımlarla büyük bir yolculuğa çıktık ve adım adım ilmek ilmek seninle beraber ilerliyoruz. Umarım geriye dönük eksikler yoktur, kapanmıştır. Velev ki varsa yeni bir soru bankasından geriye dönük random sorular çözersen hem konular hafızanda iyice oturur hem de güzel bir genel tekrar yapmış olursun. Bu da benden sana abi tavsiyesi, kulağına küpe olsun. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Oo hocam, hocam, hocam özellikle mi gireceğiz lan? dört satır lan, bir şey yok, gel. Şimdi öğretmenim bizim kar ve zarar elde edebilmemiz için, yani yapabilmemiz için bir maliyet, bir birim fiyatımızın olması gerekiyor. Biz ona alış fiyatı, maliyet ve sembol olarak neyle gösteriyoruz öğretmenim? M harfiyle gösteriyoruz. Satış fiyatını da genelde sorularda neyle göstereceğiz? S harfiyle göstereceğiz çözüm yaparken. Benim bir üründen kar elde edebilmem için atıyorum üçe aldım. Kar için üçten fazla bir şey satmam lazım. O yüzden satışın maliyetten büyük olması gerekiyor. Aynı şekilde benim üçe aldığım bir şeyden zarar elde etmem gerekiyorsa da ya da zarar edeceksem üçten daha düşük bir fiyata satmam lazım. Bu durumda maliyetin de satış fiyatından ne olması lazım? Büyük olması lazım.
Ayrıca sorularda eğer ki bana zam derse, eğer ki bana K D V derse fiyatın ne olduğunu bileceğim, arttığını bileceğim. Eğer bana sorularda indirim derse, arada bazen çıkıyor, onu da yazalım. Çok uzaksın bu kelimeye. İskonto yaptık, zararına satışlar derse de burada da fiyatın ne olacağını bileceğim. O kokuyu alacağım, azalacağını bileceğim. Hemen bir örnekle gelelim, iyice pekişsin. Gel ne diyor? Şöyle örnek bire yaklaştım. Çok mu yaklaştım hocam? Dur kör olma. <laughs> Oh, tamam hocam. Gel. Bir mal ne olmuş? yüzde otuz kar ile üç yüz doksan T L'ye satılıyor. Hocam benim maliyetim yüz x olsun. Ben bunu yüzde otuz kar yaparsam yüz x'in, ha şöyle bir yamacıma bir yaklaş bir daha. Yüzde problemlerinin ilk videosunun başında şunu söyledim. Yüzde problemleri ne kadar iyi olursa kar zarar da o derece iyi olur. Eğer yüzdede sıkıntılar varsa kar zararda da ilerleme şansın çok yok. Ki Ösym de sana sadece direkt yüzde problemi değil, genellikle kar zarardan soruyor. O yüzden yüzde probleminde eksiğin varsa bir kere kesinlikle kapatıyorsun. Ayrıca kar zararda da yüzde probleminde olduğu gibi yine bilinmeyenlere yüz x, yüz y, yüz a, yüz b diyeceğiz. Kolaylık olsun diye haberin olsun. Gel geri. Maliyetimizi yüz x dedik. Satış fiyatı yüzde otuz karla ne olacak? yüz otuz x neye eşitmiş hocam? üç yüz doksana. X buradan ne geldi? üç. Bana maliyet kaç T L diyor. Yerine koyarsak bizim bu ürünün bize, bize maliyeti, bize gelişi üç yüz T L'ymiş. İn. İndim hocam örnek ikiye. Bir mal ne olmuş hocam? yüzde kırk zararla dört yüz seksen T L'ye satılıyor. Hemen benim kardeşim maliyeti yüz Y desin. Evet hocam, ben bunu yüzde kırk zararla satarsam yüz x yüz Y'den yüzde kırk aşağı in. Nereye indim hocam? altmış Y. Kaça satıyorum? dört yüz seksene. Y buradan ne geldi? sekiz. Bana yine maliyet sorulmuş. Y yerine sekizi çıtlat. Benim bu ürünüm yine bize gelişi diyelim. Kaç T L olacak? sekiz yüz T L olacak. Bu kadar. Bu kadar ya, bitti gitti. İn. İndim hocam, şöyle hafif uzakla soru görünsün. A liraya alınan bir mal yüzde yirmi beş kar ile beş A eksi altmış liraya satılıyor. A kaçtır? A artı kar yapıyorsan fiyatın ne yapmasını beklersin? Artmasını. A çarpı yüzde yirmi beş kar elde ettim. Neye sattım hocam? beş A eksi altmışa. Öğretmenim şununla şunu gömdüm. bire dört. Hızlı paylaş dersem beş A bölü sol taraf dört. Sağ tarafı da bir beş parantezini al bakalım. A eksi ne geldi? on iki. Ne oldu ki hocam? Çuçuv çuçuv. beşler cennete. dörde attığında sağ taraf dört A eksi kırk sekiz. Burada A var. A'yı karşıya salarsam ne etti? üç A. Eksi kırk sekiz buraya artı kırk sekiz. A buradan ne geldi benim güzel kardeşime? Gel boyayalım kaçmasın. on altı geldi. İn, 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 in.
Örnek dörtteyiz, ne demiş? Bir satıcı bir ürünü yüzde yirmi kar ile iki yüz kırk T L'ye satıyor. Hocam maliyet ne olsun söyle bana. yüz tane A olsun. Ben bunu yüzde yirmi karla kaça satacağız? yüz yirmi A neye eşitmiş hocam? iki yüz kırk T L'ye. E ben buradan A'yı ne buldum? iki. Yerine koyarsam bana ürünün geliş fiyatı kaç T L oldu? iki yüz T L. yüzde otuz zarar yapalım. Hemen yap. iki yüz eksi iki yüz çarpı yüzde otuz zarardayız. Tak tuk tak tuk. iki yüzden altmış çıkarsak yüzde otuz zararlı satış fiyatı kaç T L olacak canlarım? yüz kırk T L olacak. Herkes iyi değil mi? Güzel. İn aşağıya. Aha da bir taktiksel soruya geldik. İlk normal yolla çözeceğim. Ama aman ha, koltukta böyle emniyet kemerin falan takılı değilse kendini sabitle düşebilirsin bak koltuktan. Aman diyeyim ha. İyi bir taktik vereceğim. Şimdi normalde ne demiş? Bir ürüne yüzde otuz zam yapıldıktan sonra yüzde yirmi daha zam yapılıyor. Toplam zam yüzde kaçtır? Benim birinci fiyatıma ben yüz x diyeyim. Ben buna yüzde otuz zam yaparsam eğer ne olacak hocam fiyatım? yüz otuz x. Yine aynı şekilde ben bu arkadaşa yüzde yirmi zam yaparsam hemen şurada yüz otuzun yüzde yirmisini bulalım. Yani beşe böleceksin aslında. O da ne ediyor? yirmi altı x. yüz otuza yirmi altı ekledin. yüz elli altı x. E hocam ben yüzden lan bir düz çiz şu oku, vallahi kafa gözü alacağım. Ben yüz... Lan oğlum niye çizemiyorsun ya? Aha şöyle bir ok çizeceksin ya. Dur be bir dakika, biraz şöyle kavisli alalım virajı. Aha çizdi o zaman. Ben yüzden yüzde elli altıya çıktıysam zam yüzde elli altı zam olacak. Bu normal klasik yol. Peki hocam kısa yol ne? Şu. Birinci zam kaç? yirmi. İkinci zam kaç? otuz. Birim fiyata başta ne demiştin sen? yüz demiştin. Buradaki gerekli işlemleri sıfırları sadeleştirirsen ne bulacaksın öğretmenim? altı. Gördüğün her şeyi topla. yüz, yüz yirmi, otuz daha yüz elli, altı daha yüz elli altı. Gördüğün gibi yine yüzde elli altı totalde ne geldi öğretmenim? Zam geldi. Düşme tamam ya. Kafayı gözü falan yararsın. Allah muhafaza. Düşme dur. Bir tane taktik verdik ya. Düşmedin değil mi? Aman iyisin. Gel o zaman gel. Örnek altıya gel. Ne diyor bakalım. Bir satıcı bir malı yüzde kırk karla satarken satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yaparak iki yüz doksan dört T L'ye satıyor. Şimdi hocam benim maliyetim M ekmeğe bastı biraz ama görünüyor yüz x. Ben bunu yüzde kırk karla kaça satıyorum söyle bakayım bana, yüz kırk x'e. Sonra satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim, yüz kırk x eksi yüz kırk x çarpı yirmi bölü yüz. Neye satıyorum? iki yüz doksan dört T L. Hışk, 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 hışk.
yüz on iki x eşittir iki yüz doksan dört T L'ye. Hocam her tarafı yediye böl. on altı x eşittir. Burayı yediye bölersem dört kere yedi yirmi sekiz. Ne gelecek abi? iki kere yedi on kırk iki. Her tarafı da ikiye böldüm. X'ini buldum yirmi bir bölü sekiz. Maliyeti yani bana yüz x'i soruyormuş. yüz çarpı yirmi bir bölü ne geldi? sekiz. O da iki bin yüz bölü sekiz T L geldi. Hocam ya bölsek olur mu? Ya bölebilirsin de çok da böyle bölmekte bir durum yok yani. Gel. Geldim hocam nereye? Gel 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 topla gel. Oo, çok güzel bir soruya geldik. Bir yıldızımızı çakalım. Bak şimdi. Şimdi ürünü parçalayarak satacağız. Yani atıyorum yüz tane gömlek getirdik. O işte yüzde otuzunu şu fiyattan, yüzde ellisini bu fiyattan gibi gibi. Gel bakalım. Bir malın yüzde otuzu yüzde yirmi kar ile, yüzde kırkı yüzde otuz kar ile. Şimdi bir kere ürüne sen ne de hocam? yüz A de. Bak şimdi ürün miktarına ben yüz tane A diyorum. Birim fiyat da normalde yüz T L olsun abi. Soru benim, kağıt benim, kalem benim. İstediğimi yazabilirim. Sonuca gittiğim sürece. Burası normalde on bin A. Bana ne hocam bu? Söyle bakayım bana maliyet. Şimdi kaçırma. yüzde otuzu dedi. yüz A'nın yüzde otuzu otuz A. yüzde kırkı dedi. Kaç A olacak? kırk A. Kalanı kırk otuz daha yetmiş ne kaldı geriye öğretmenim? otuz A. Şimdi yazıyorum. otuz A'yı yüzde yirmi karla yüzden değil de nereden sattım? yüz yirmiden. Ne geldi benim kasaya para? üç bin altı yüz. kırk A'sını yüzde otuz karla satacağım. yüzün yüzde otuzu yüz otuz etti fazlası. Çarparsam ne geldi hocam? beş bin iki yüz A. Son olarak otuz A'yı da yüzde on zarar. Yani fiyatı düşürmem gerekiyor. yüzdü. yüzde on geri gelirsen doksandan satacaksın. iki bin yedi yüz A. Hocam bekleme yapmadan burayı toplarsam sıfır, sıfır, altı, yedi daha on üç, on beş elde var bir on, yüz on beş A geldi. Kaçırma. Yüzde problemini bu taktiği vermiştim. Sondan şöyle üç basamağı sil. yüzden yüz on beşe geldi. Benim esnafım bu kadar alevere dalavereye rağmen yüzde kaç kar etti hocam? Yüzde on beş kar elde etti. Herkes iyi mi bakayım? İyi görünüyorsun. İyi görünüyorsun ya, iyisin, niye kötü olasın? Gel. Geldim hocam. Örnek sekizdeyiz. Ne olmuş? Gülşen sekiz tanesini otuz iki bin T L'den aldığı Ethereum'ların. Hocam hemen bir tanesinden bir tanesini dört bin T L. Doğru. beş tanesini kırk bin T L'ye satıyor. O zaman bir tanesini de kaç bin T L'den sattı? sekiz bin T L. E hoca dördü aldın.
Bir dört daha koydun, sekize sattın. Gülşen ablamızın karı yüzde kaç hocam? Yüzde yüz. Çok güzel alışveriş ha. İn. İndim hocam. Aha da beyinleri yakan soruya geldik. Şimdi bana ne demiş bakalım. Etiket fiyatı yüz seksen T L olan bir gömlek indirimli satışlarda yüz altmış sekiz T L'ye satılarak maliyet fiyatına göre yüzde on daha az kar elde ediliyor. Şimdi maliyet ne olsun hocam? M. M'nin yüzde on daha az karlı fiyatın rakamı yüz seksen eksi bu aradaki fark kadar. Yani burası M bölü ne geldi? Sadeleşme yap on. Burası ne geldi? on iki. Burada maliyeti benim cancağızım. Şu bir düzgün yapacağım. Şapkası nereye gitti? Lan dur, geri gelemedik. Benim maliyetim kaç T L geldi? yüz yirmi T L. Ne soruyordu o hoca? Maliyet fiyatını. E, cevabımız ne olacak? yüz yirmi T L olacak. Güzel güzel. İyi diyoruz, gel. Hocam yıldız atmadık lan. Hocam dur. Hocam şuna bir yıldız çak. Vallahi çak. Hocam bu kolaydı. Ama çakmışız. Aha da bir yıldız daha geldi ki öğrenci var ya. Bu soruyu gördü var ya. Pır! Ardına bakmadan kaçacak. Niye lan A'yı alıyor, B'yi alıyor, şunu alıyor, satıyor. Net kar zararı soruyor. Bak şimdi. A'ya gidip yüz A diyelim. B'ye de gidip yüz tane küçük B diyelim. Şimdi yüzde otuz karla satarsan yüz otuz A iki yüz altmış sa A buradan ne geldi abi? iki. Şimdi bak yazıyorum. Maliyet. Tamam. Şurası da satış. A dedim, B dedim. Şimdi dikkat. Bu ikiyi gelip burada yerine koyarsan A'nın maliyeti kaç T L'ymiş bize? iki yüz T L. Kaça sattık abi? iki yüz altmış T L. Güzel, bu alışveriş iyi. Peki bu yüz B'ye yüzde otuz zarar yazdır. yetmiş B iki yüz on. B ne geldi abi? üç. üçü burada yerine koyarsam B'yi ben üç yüz T L'ye aldım. iki yüz on T L'ye sattım. Uzaklaş. Normalde bana bu iki ürünün maliyeti kaç T L öğretmenim? beş yüz T L. Benim kasama gelen para kaç T L? dört yüz yetmiş T L. Patronun suratı asık. Ne diyeceğim? beş yüz T L'de bak buraya yazıyorum Türkçesini. otuz T L zarar. Yüzde yüzde kaç zarar? Hocam işler işler yap. Soru işareti çarpı beş yüz eşit otuz çarpı yüzden T L'leri birbiriyle sadeleştirin. Bak şunun yanında T L vardı. Şunun yanında T L şu şu gitti. E hocam devam. iki sıfır iki sıfır sil. otuzu beşe böl. Benim esnafım yüzde kaç zarar yapmış öğretmenim? altı zarar etmiş. Herkes iyi görünüyor buradan ama. İlk sayfa bitirdik. Şöyle bir bak bakayım bir. Şu uzaktan bir bak ya. Şuna bir bakar, çiçek gibi doldurduk ama. Vallahi doldurduk. Gel. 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 Şu dört soruyu da gömeyim, vallahi gidiyoruz. Gel. Biraz dinleneceğiz. İkinci videoya bağlanacağız. Gel. Ne diyor bakalım? Ayda. Çocukken benim en sakar olduğum iş. Benim amacıma gel.
Yani çocukluğumuzda öyleydi. Şimdi böyle gerçi gelişmişlik seviyesi mi olur bilmiyorum ama şimdi koli koli alıyoruz abi yumurta. Allah'a şükür. Ama çocukken böyle genelde abi böyle üç tane, iki tane yumurta almaya yollanırdık küçük yaşlarda. Abi ben hep en az en az elim alacağım adedin üçte birini kırıyordum abi. Net yolda gelirken. Dizime çarpıyordu, koluma çarpıyordu. Yani bunun üzerine çok dayak da yedim annemden. Bundan anama selam olsun. Yani umarım bu acıları sen yaşamadın. Yaşamadın ya hocam. Bizim evde ekmeği ben bile almıyorum falan diyor. Artist yapma oğlum. Bunlar kötü şeyler değil lan. Ailenin de ekmeğini al. Yumurtasını da al. Para kalır üstünden. Gel geri. Bir bakkal aldığı yumurtaların sekizde üçünün çürük olduğunu fark ediyor. Hayda, bununki bambaşka bir olay. Şimdi ben sekiz yumurta alayım. Tanesini yüz x liradan alayım. Benim maliyetim ne hocam? sekiz yüz x. üçü, sekizde üçü çürükse kaçı sağlam? beşi. Yine maliyet sekiz yüz x ama başlangıçta yüz x'ten alıyordum. Şimdi kaça gelecek bak tanesi? Şuraya soru işareti dersen soru işareti yüz altmış x'e tekabül etti. Lan oğlum dolandırıldık mı hocam? Yok baba, çürük çıktı, yapacak bir şey yok. Hafif bir dolandırılma da var. Yumurtanın birim maliyeti yüzde kaç artmış? yüz x'ten nereye çıktım? yüz altmışa yüzde altmış arttı. Birazcık ufacık bir dolandırılma olayı yaşamışız maalesef. İn. Hocam yıldız. Aa, ayıpsın. Yıldız atalım. Hele gel gel gel. En sevdiğin soruya geldim. Bak bayılırsın ha. Hele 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 bak. Şimdi bu kurutma sorularında, fire verme sorularında hep cırlıyorsun abi. İyi dinle o yüzden. Yaş üzümün kilosunu iki T L'ye alıp dur. Ben gidiyorum abi yüz kilo yaş üzüm alıyorum hocam. Kaç T L ödedim? iki yüz T L. Bu benim neyim yine? Maliyetim. Sonra kilosunu altı T L'ye satan tüccarın karı yüzde yirmidir. iki yüzün yüzde yirmi karlı hali kaç T L'dir hocam? iki yüz kırk T L. Peki ben kaçtan satmışım hocam? altı T L'den. Bakalım kaç kilo sattım? E, iki yüz kırk altıya bölersem ben kaç kilo satmışım öğretmenim? kırk kilo. E, yaş üzüm kuruyunca değil mi? İçindeki su uçacak. Yani yüz kilodan neye düştüm? kırka. Yüzde kaç fire verdim? Yüzde altmış fire verdim. Bak hep irite olduğun, hep gözünde büyüttüğün soru kalıbı, aman ha. Burada bitir bu iş. Bunun benzeri ne var? Sabun var. Bamya var. Var oğlu var abi. O yüzden bu fire verme olayını lütfen senden ricam karıştırma artık. Gel bakalım. Geldim on üçe. Şarkılı sözlü bir soru gel. Bak okuyunca sen de güleceksin. Bir malın beşte üçünü yüzde yirmi sat-, zararla satan bir esnafın öyküsüdür bu. Kıyamam. Şimdi beşte üçü muhabbete girdiyse malın tamamı beş x olsun. Bak kaçırma. beş x'i ben yüz T L'den aldım. Bana maliyet beş yüz x T L. Bak buraya yazıyorum. Maliyet. Kaçırma.
beşte üçünü yani şuraya yazalım. üç x'ini yüzde yirmi zararla yüzden değil de kaçtan sattı? seksenden iki yüz kırk x T L kazandım. Ne diyor? Bu esnaf kalan malı yüzde kaç karla satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar. Abi beş yüz x artı beş yüz x çarpı yirmi bölü yüz elde etmeni istiyor adam senden. Yana kay. Hocam fışk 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 fışk. Toplamda kasa ne olsun diyor? altı yüz x T L. Peki ne kadar ürünün kalmıştı? iki x. E buradan o zaman nokta nokta ne gelmesi lazım altı yüz olması için? Söyle. üç yüz altmış x. O zaman burasının ne olması lazım soru işaretinin? yüz seksen T L. yüze aldın. Kaça satıyorsun hocam? Abi bir şu çizgiyi çizemiyorsun ya. Şöyle yavaş çizince çizecek herhalde. Bakayım dur. Biraz daha şöyle minnoş çizdim. Allah Allah. Oğlum ne oluyor şöyle bir çizsen ya. Allah Allah. Elimle şöyle çizdim. Ha. Yüzden yüz seksene yüzde seksen neyle satması gerekiyor? Bu bizim olayı yakalayabilmesi için esnafın, yani finalde yüzde yirmi kar elde edebilmesi için ikinci kalan kısmı yani iki x'lik kısmı yüzde seksen karla satması gerekiyor. Bir öldük diyor hocam, oksijen tüpüm yok. Var lan her şeyim var, abartma gel. Gel son sorudayız, görüp gidiyoruz. Abo! Öğrencinin ikinci en çok sevdiği kar zarar sorusu, hiç de sevmez. Bak çok iyi dinle, durumu anla. Yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi beş olduğu bir bahar ülkesinde memura yıl sonunda yüzde kırk zam yapılıyor. Hocam enflasyon ne demek? Sen bu ay yüz T L'ye gittin diyelim ya da geçen ay yüz T L'ye gittin, on tane sakız aldın. Artık o on sakızı, bak yüz T L on sakız diyelim. Artık sen on sakızı kaça alıyorsun yüzde yirmi beş enflasyonda? yüz yirmi beş T L'ye alıyorsun. Bu durumda memurlar da refah payları artsın diye, yani alım güçleri artsın diye yüzde kırk zam yapmışsın. Artık memurun da cebindeki yüz T L kaç oldu? yüz kırk T L oldu. Zaten memurun neyini soruyor? Alım gücünü. Eğer yüzde kırk dersen cırrak diye altına yaparsın. Niye teacher? Lan zaten enflasyona göre gitmen lazım. Sen yüz yirmi beşte kaç kârda görünüyorsun? on beş. Yaz. yüz yirmi beşte on beş ise yüzde kaçtır? Hafif uzaklaş. Soru işaretini patlat. Soru işareti çarpı yüz yirmi beş. yüz çarpı on beşten yirmi beşe böldüm dört. yirmi beşe böldüm beş. beş ile on beş sadeleşti üç. Yüzde kaç artmış abi alım gücüsü? Memur abilerin ablaların yüzde on iki artmış. Şöyle bir gel. Yemin ediyorum var ya yine Rönesans tablosu gibiyim ya. He? Piyanist bana bırak.
Böylelikle sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın otuz sekizinci gün birinci videosuyla kar zarar problemlerini seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda da canını okumaya devam edeceğiz. Birazcık dinlen, nefes al. İkinci videoya öyle gel. İkinci video bitiminde ödevini söyleyeceğim. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.